Erken bir düşünmeniz gereken birçok hususu içeren temel bir ilk adım. Erken bir dengesizlik yaratan agresif bir ilk hamle. AC3 atı merkeze doğru geliştirir, E4 piyonunu savunur. En iyi seçenekleri şu. Bu hamle filinizi gelişime hazırlamaktadır. En iyi seçenekleri şuydu. Bir atı başlangıç karesinden başka bir yere geliştirmek konusunda. Daha iyi bir yolu gözden kaçırdınız, bir fili. Daha iyi bir yolu vardı bir fili başlangıç karesinden başka bir yere geliştirmek konusunda. Bir şansınız var bir fili kovmak konusunda. En iyi hamlen şuydu. Bir fili kovmak konusunda. Daha iyi bir yolunu kaçırdı bir atı başlangıç karesinden başka bir yere geliştirmek konusunda. Rok yapmak şahınızı korur ve kalenizi etkinleştirir. Sağlam bir tercih yaptı ve sizinle aynı tarafa rok yaptı. O hamleyle fili kovaladınız. Bu hamle, onun filini daha güvenli bir kareye yerleştirmektedir. Rakibinizin taşını o kareden kovdunuz. Bu hamle onun zayıf filini ele geçirmenize izin veriyor. Zayıf bir fili ele geçirdiniz. Artık bir şeyler yapma kabiliyetine sahipsiniz sonucunda taş kazanmak konusunda. Daha iyi bir seçeneğiniz vardı. Ama bu kötü değil. Makul bir hamle ama onun için daha iyi bir hamle vardı. Açmazınız rakibinizin atını kısıtlıyor. Artık bir şeyler yapma kabiliyetine sahipsiniz açmazdaki bir taşa baskıyı artırarak bir at kazanmak konusunda. Açmazdaki taşa yönelik o tehdit size bir at kazandıracaktır. O hamle bir hata değil ama o buradaki en iyi hamleyi bulamadı. Bedava bir at ele geçirdiniz. Rakibiniz bir vezir kaybediyor ama siz zaten kazanan bir konumdaydınız. O veziri almak sizin için kolay oldu. Şahını filinizin şah tehdidinden uzaklaştırmaktadır. Bağlı kaleler çok kullanışlı olabilir. Bu hamle, filini oyuna getirmesinin yolunu açıyor. O bedava eri ele geçirdiniz. Burada en iyi hamlelerden birini oynadı. O eri almak sizin için kolay oldu. Geri alır. O bedava fili ele geçirdiniz. Geri alır. Bedava bir kale ele geçirdiniz. Artık bir şeyler yapma kabiliyetine sahipsiniz sonuçta şahmata zorlamak konusunda. Zoraki bir şahmata giden net bir yolunuz var. Tek yapmanız gereken doğru hamleleri bulmak. Bir kale vezirinizin şah tehdidini bloke etti. Arka